Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ayetel Kürsi 18 defa her gün okunmaya devam edilirse Allahü Teala okuyanı tevhid ruhuyla diriltir. Kalbini buna açar, rızkını genişletir. Kıymeti yücelir. Yazıp üzerinde taşıyanı Allahü Teala musibet, afet, kaza ve belalardan korur. Ayetel Kürsi şer ve kötülükten korunmak niyetiyle okunur ve ve la yeuduhu hifzuhuma ve huvel aliyyül azim kısmı arka arkaya 70 defa tekrar edilerek okunursa tehlike ve kötülük ortadan kalkar. Aynı okuma şekli cin ve şeytandan korunmak için de uygulanır. Ayetel Kürsi ev veya iş yerinin kapısının üst kısmına yazılırsa o yere hırsız giremez, o yerin rızkı artar. Kim uyuyacağı esnada Ayetel Kürsi'yi okursa Allahü Teala onu sabaha kadar koruması için bir melek gönderir. Kaynak Dürrül Mensur. Ebu Hureyre radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'den şöyle rivayet etmiştir. Bakara suresinde Kur'an ayetlerinin efendisi vardır. İçinde şeytan olan bir evde okunduğunda şeytan oradan çıkar. Her şeyin bir zirvesi vardır. Kur'an-ı Kerim'in zirvesi de Bakara suresidir. Onda Kur'an ayetlerinin efendisi vardır ki o da Ayetel Kürsi'dir. Kaynak Beyhaki. Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz şöyle buyurmuştur. Adamın biri Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelip evindeki malının eksilip bereketsiz olduğunu söyleyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ayetel Kürsi'yi neden okumazsın? O hangi yemek ve katığa okunursa Yüce Allah mutlaka o yemeği ve katığı bereketli kılıp çoğaltır buyurdu. Kaynak Suyuti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim ki her farz namazının arkasında Ayetel Kürsi'yi okursa onun cennete gitmesine ancak ölmemesi mani olur. Yani ölürse hemen cennete gider. Kaynak Beyhaki. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine şöyle buyurmuştur. Allahü Teala İmranoğlu Musa'ya vahiy gönderdi. Ayetel Kürsi'yi her farz namazın akabinde oku. Çünkü onu her farzın akabinde okuyana şükredenlerin kalbini ihsan edeceğim. Zikredenlerin dilini vereceğim. Peygamberlerin sevabını, sıddıkların amelini vereceğim. Çünkü buna ancak bir peygamber veya sıddık ya da kalbi iman için imtihan edilen veya Allah yolunda öldürülmesini isteyen devam eder. Kaynak Nesai.
İmam Ahmed bin Hanbel'in radıyallahu anh müsnedine kaydettiği bir rivayette Ayetel Kürsi'nin Allahü Teala'nın en büyük ismini ihtiva ettiği beyan edilmektedir. Elif, Lam, Mim. Allah o Allah'tır ki ondan başka ilah yok. O hay ve kayyumdur ayetlerinde Allahü Teala'nın en büyük ismi vardır. Aynı fazileti vurgulayan bir başka hadis-i şerifte ise şöyle buyurulmuştur. Allah'ın en büyük ismi o isimdir ki onunla Cenab-ı Hak çağrıldığı zaman icabet eder. O üç yerdedir. El-Bakara, Ali İmran ve Taha surelerindedir. Dimeşk hatibi olan Hişam bin Ammar bahsedilen üç yeri şöyle açıklamıştır. El-Bakara suresindeki ayet, Allah o Allah'tır ki ondan başka mabut yoktur. Hay ve kayyumdur. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh şöyle anlatmıştır. İnsanlardan birisi yola çıktı. Cinlerden birisi ona rastladı. Ey insanoğlu, benimle güreşir misin? Beni yıkarsan sana bir ayet öğreteceğim. Evine girdiğinde onu okuduğun zaman o eve hiçbir şeytan giremeyecektir. İnsanoğlu cinniyi yendi ve cinniye, şahsiyet yönünden senin zayıf görüyorum. Sanki senin ellerin köpek eli gibidir. Sizlerin hepsi böyle midir yoksa sen mi böylesin? O da cevap verdi. Ben onların aralarında en kaburgalısıyım. İkinci bir kez benimle güreşir misin? İkinci kez de Ademoğlu onu yıktı. Cinni, Ayetel Kürsi'yi oku. Onu herhangi bir kimse evine girerken okursa şeytan onun evinden çıkar ve merkebin yellendiği gibi yellenerek kaçar. Kaynak İbn Mesud radıyallahu anh, cinniyle görüşen bu zatın Hazreti Ömer radıyallahu anh olduğunu açıklamıştır. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem muhacirlerin sofrasında, yani muhacirlerin bulunduğu bir ortamda onların yanına vardı. İçlerinden biri Peygamber Efendimiz'e sordu. Ey Allah'ın Resulü, Kur'an'ın hangi ayeti daha büyüktür? Cenab-ı Peygamber Ayetel Kürsi'yi okudu ve bu en büyük ayettir dedi. Kaynak Müsned. Rivayet tefsirlerinde yer alan bazı hadislerde de Ayetel Kürsi'yi okuyana Allah'ın hemen bir melek göndereceği, ertesi güne kadar bu meleğin onun iyiliklerini yazacağı ve kötülüklerini sileceği, farz namazların arkasından onu okuyanın da öldüğü zaman cennete gireceği ifade edilmiştir. Bu hadislerde işaret edilen fazileti sebebiyledir ki Ayetel Kürsi namazların sonunda genellikle okunan bir ayettir. Aynı inançla namaz dışında da sık sık okunan ayetler arasında yer alır.
Ebu Hureyre radıyallahu anh bir esir kılığına girmiş vaziyette şeytanla karşılaşmış ve bu kıssa endişelerden uzak olabilmek ve manevi muhafaza altına girmek için yatmadan evvel Ayetel Kürsi okunması yönündeki döşeğine uzandığın vakit Ayetel Kürsi'yi, yani Hay ve Kayyum olan Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur ayeti kerimesini sonuna kadar oku. Böyle yaparsan üzerinde Allah tarafından bir muhafız bulunur ve seni sabaha kadar şeytandan korur. Kaynak Buhari. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram'dan da takip etmek için Tezcan Özkaya kullanıcı adını kullanarak bana ulaşabilir, soru ve önerilerde bulunabilir, takip edebilirsiniz. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Instagram olan herkesi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.